Teslim olmama, Allah'a bağlanmama insana acı ve ızdıraptan başka hiçbir şey katmaz, hiçbir şey vermez. Hayatında ne mutluluk olur, ne huzur olur, ne sevgi olur, ne saygı olur. Açıkçası hayvandan farkı kalmaz yani. Allah için yaşamayan, Allah'a teslim olmayan birisinin. Çünkü Allah'ın varlığını bilen kişi, Allah'ı tam hakkıyla takdir edebilen kişi etrafındaki tüm olayların Allah tarafından yaratıldığını, Allah'ın var ettiğini net kanaati gelir. Ama Allah'a tam teslim olmayan kişi, imanı tam güçlü olmayan, zayıf olan kişi ise yarattığı her şeyin, var olan her şeyin, her nimetin beslenmesinin, büyümesinin, işte evde yaşamasının, işe gitmesinin, kısacası hayatının tamamının Allah'ın kontrolü dışında haşa tesadüfen meydana geldiğini düşünebilir. Bu şekilde yaşayan birisinin de her şey bir kaos, bir karmaşa, tesadüfen, işte ben tesadüfen yaşıyorum, canlılar tesadüfen var oldu, işte hayat tesadüfen devam ediyor. Tesadüfen ben işe gidiyorum, çalışıyorum, her an işten kovulabilirim. İşte tesadüfen yemek yiyebiliyorum, para kazanıyorum, yemek alabiliyorum, ekmek alabiliyorum, yemek yiyebiliyorum. Bu düşünceyle yaşayan bir insanın, Allah'a tam manasıyla güvenip teslim olmayan bir insanın hayatı boyunca mutlu olması mümkün değil.
Evet.
Hep bir endişe içinde olacak. Hep yarını düşünecek, geleceğini düşünecek, gelecek korkusu yaşayacak. Çünkü tesadüfen yaşıyor bu adam. Tesadüfen yarın işe gittiği işten kovulabilir. Yarın işe gittiğinde işiniz tamam bitti diyebilir. Artık sizle görüşmeyin diyebilirler. Bunun korkusunu yaşıyor. Şimdi yakını çok sevdiği birisinin hasta olabileceğini, işte yola çıktığında trafik kazası geçirebileceğini endişesini yaşayabiliyor. Çünkü her şey tesadüfen çıktı bir anda, tesadüfen geldi, araba çarptı diye düşünür. Veya işte öleceğini düşünüyor etrafındaki insanların. Onun endişesini, korkusunu yaşıyor.
Tabii bu hep kendi iddiaları yani normal.
Tabii.
Diyor ki ben diyor tesadüfen yaşıyorum diyor. Mesela kendi iddiası ben diyor gelişmiş bir hayvanım diyor zaten adam. Ben gelişmiş bir hayvanım diyor. Yani hayvanın birazcık daha ilerisiyim diyor. Yoksa hani bizim öyle bir iddiamız yok normalde. Hani <laughs> adamlar kendilerini söylüyorlar.
Tabii tabii.
Normalde şerefli bir insan karşımızdaki.
Evet.
Normal aklı başında.
Allah'a karşı sorumluluğu olan.
Düşünebilen, evet aynen Erdem Hocam'ın dediği gibi Allah'a karşı sorumluluğu olan, işte kul olarak yaratılmış, dünyada Allah'ın halifesi olarak yaratılmış bir varlık normalde. Diyor ki ben hayvanım diyor yani ben gelişmiş bir hayvanım diyor. Biz de diyoruz ki değilsin hayvan.
Haşa.
Yani hayvan ayrı yaratılmış, insan ayrı yaratılmıştır.
Evet.
Biz de bunu anlatıyoruz ve tesadüfen değildir hiçbir şey. Diyorlar ki her şey tesadüfen. Bülent Hocam çok güzel anlattı.
Mesela.
Adam diyor işte tesadüfen oldu dediğin zaman o zaman her şey başına gelebilir. Bir kontrol de yok onun iddiasına göre.
Evet.
Yani o zaman cehennem gibi bir ortam olmuş oluyor dünya hayatı.
Tabii. Bir de şeyin sıkıntısını yaşıyor bu insanlar.
Biraz önce
Şimdi eğer haşa hiçbir şeyin Allah'ın kontrolünde olduğunu düşünmüyorsa karşısına çıkan olayların, durumların inşallah kendisi tarafından çözülebileceğini düşünebiliyor. İşte ben çözerim diyor. Çözemediği zaman başka bir sıkıntıya giriyor. Çözdüğü zaman böyle sevinip şımarık bir tavra girebiliyor.
Evet.
Sanki kendisi yapıyormuş gibi haşa. Her şey aslında Allah'ın kontrolünde. İşte böyle yaşayan bir insan, Allah'ın kontrolünde olmadığını düşünerek yaşayan bir insanın ruh halinden bahsediyorum. Karamsar olurlar bir kere. Gerçekten psikolojileri bozulur. Çünkü hep böyle tesadüf her şey. Yani bir karmaşa halinde, karmaşa içinde yaşamını sürdürüyor. Her an ne olacağı belli değil gibi düşünüyor İnşallah.
Evet.
Ama teslim olan, Allah'a tam teslim olan kişi ise zaten kaderine teslim oluyor. Allah'a tam bağlılığından dolayı. Allah'ın her anı, her durumu kendisi için özel yarattığını, her durumu yaratan Allah olduğu gibi her sorunu çözenin de Allah olacağını, kendisi çaba harcıyor gibi gözükse dahi sonucunu hep Allah yarattığını bilir ve o rahatlığı yaşar. Bir sorun çıkarsa karşısına onun çözümünü yapmak için tabii çaba gösterir. Onu çözerse Allah'a şükreder, Allah yaptı der. Çözemezse üzüntüye sıkılıp, yani üzüntüye girip bir sıkıntı duymaz. Allah dilememiştir, o da hayır vardır der inşallah. Sürekli Allah'a bağlılığından dolayı mutlu ve huzurlu yaşamını devam eder. Kaderine teslim olarak. Şimdi Allah'a dost edinmek budur. Şimdi ayetinde Allah Hac suresi 11'de şöyle buyuruyor. Onu da okuyalım inşallah. Şeytandan Allah'a sığınırım. İnsanlardan kimi Allah'a bir ucundan ibadet eder. Eğer kendisine bir hayır dokunursa bununla tatmin bulur. Ve eğer kendisine bir fitne isabet edecek olursa yüzüstü döner. O dünyayı kaybetmiştir, ahireti de. İşte bu apaçık bir kayıptır. Bakın imanı tam olmayan, tam manasıyla Allah'a teslim olmayan kişinin ruh hali. Kendisine bir hayır dokunursa diyor, onunla sevinir diyor. Değil mi? Hayır dokunmazsa da bir ucundan bir kötülük isabet ederse de onda da sıkıntıya düşüyor.